Çok büyük kayıplar yaşadık. Ve üst üste kayıplar yaşıyoruz. Yani pandemide kayıplar yaşadık. Diğer sel afetlerde kayıplar yaşadık. Diğer depremlerde kayıplar yaşadık. Ve burada da ciddi kayıplar yaşadık. Medeniyetimizin en güzel yeri olan bu şehirler. Yani Kahramanmaraş'ından Hatay'ına kadar, Antakya'sına kadar, Gaziantep'ine kadar hakikaten bizim medeniyetimizin gül bahçesi olan bu şehirlerde hem bu insanların yaşadığı hatıralar, hem tarihimizin bize bıraktığı emanetler, miraslar, birçok medeniyetin bıraktığı miraslar, inci tanesi gibi yapılan ulu camilerin birçoğu neredeyse yerle bir oldu. Elbette ki üzüntülüyüz ama bizim millete karşı bir sorumluluğumuz var. Bu sorumluluğu bu ülkenin yöneticileri olarak muhtarlarla konuştuğumda da aynısını söylüyorum. İş insanlarıyla konuştuğumda da aynısını söylüyorum. Sivil toplum kuruluşları, ticaret odası, sanayi odası, onlar bize bakıyorlar. Biz dik durmak zorundayız. Bu milletin bize baktığında bugün Miraç gecesi. Peygamber Efendimiz büyük zorluklar yaşadı. Ama Miraç'la mükafatlandırıldı. Bu ülke istiklal mücadelesine gidene kadar çok zorluklar yaşadı. Çok aşağılanmalar gördü. Çok horlanmalar gördü. Ama istiklal mücadelesini bütün bedenini ortaya koyarak bu ülke, bu ülkenin insanları buradan kendine ait bir ülke çıkardı. Özgür, hür ve bağımsız bir ülke çıkardı. Burada çok büyük bir ölçekli kayıplarımızın olduğu büyük bir deprem felaketiyle karşı karşıyayız. Ben bazen, beni bağışlayın, Antakya'ya geldim, diğerlerini deprem olarak gördüm. Burayı deprem olarak tanımlamak doğru değildir. Bu başka bir şey. Yani bir örnek verdim, %22, %23 dedim binalardaki ağır hasar ve şey hasarı oranı. Antakya'daki hasar oranı şu anda %51. Yani Antakya'daki her iki binadan bir bina gitmiş.
Yarısı.
Buna orta hasarları koymuyorum. Muhakkak, tabii muhakkak orta hasarların bir bölümü de ağır hasarlıdır. Yani onlar tekrar yapılacak, tekrar üzerinden geçilecek. Antakya'da yani iki binadan bir binası şu anda yok. Ya bina yan yatmış, tamamen düşüyor. Düşmemesinin sebebi de diğer binaya yaslanmış olması. Bütün binalar 8-10 bina birbirine girmiş. O binalar nasıl birbirine girmiş, nasıl olmuş? Yani buranın sürecini tabii dışarıdan, televizyonlardan izleyenler de anlayabiliyorlardır. Ama içinde yaşamak başka bir şey. İçinde yaşayanların nasıl bir travmayla, nasıl bir korkuyla karşı karşıya kaldıklarını anlamak başka bir şey. Ve altını çizerek söylüyorum, burada çalışanların bu travmaya nasıl yardımcı olabileceğim diye büyük bir gayret göstermeleri, inanın o da başka bir durum. Ama milletimizin büyüklüğünü elbette burada bir kez daha görüyoruz.
İnsanüstü.
Ahmet Hakan Bey, bu deprem bu süreç içerisinde bitmeyecek. Bu depremin kendine ait yaşayanların travmaları var. Bu şehirlerin, bu medeniyet bahçelerinin yeniden o medeniyet bahçeleri haline döndürülmelerine yönelik adımlar var. Yapılmaları lazım. Ama en önemlisi önümüzde bir yıllık bir süreç var.
Yani burada iyi çalışmalar yapıyor. Buranın ekonomisinin ayağa kaldırılması, tarımının hızlanması, buradaki insanların iş yaparak bu deprem travmalarını ortadan kaldırmaları lazım. 99 depremini hepimiz hatırlıyoruz. Yani en ufak bir uçak geçmesinden dahi, sarsıntıdan dahi kendisini evin dışına atan insanları hep beraber hatırlıyoruz ve bunların her birini yaşadık. Bu çok komplike bir olaydır. Burada el birliğiyle hareket edilmesi lazım ve bunu bizim milletimiz şu 12-13 günde çok büyük bir ölçekte gösterdi, göstermeye devam ediyor. Ama bu bir yıllık bir süreçtir. Burada bütün afetlere karşı yürüttüğümüz süreçler hareket içerisindedir.